Merhaba arkadaşlar. Herkes bizim gibi uzun vade düşünmüyor ki. Herkes bizim gibi ya maaşımın belli bir kısmıyla alayım, uzun vade bekleyeyim, şirket hep elimde bulunsun, düştükçe alayım düşünmüyor. Yani şöyle baktığımızda gerçekten de kısa vade düşünen de var. Hani ben hareketli ortalamaları takip edeyim. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük düştükçe alayım. beş günlüğü takip edenler var arkadaşlar. Aslında şöyle baktığımızda hareketli ortalamalar alım yeri olarak bize çok doğru bilgiler verebilir. Hareketli ortalamalar, hani konjektürel haberleri saymıyoruz. İşte ülkedeki krizleri saymıyoruz ya da bir savaş durumunu ya da başka bir durumu saymıyoruz. Ama normal şartlarda hareketli ortalamaları takip etmek her zaman iyidir arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bakın. Petkim'i ya yazmışız, çizmişiz. Zamanında işte kanal çizmişiz, noktaları koymuşuz. Yukarı aşağı. İşte testere piyasasında işte yükselen bir trendin içinde bulunmuş. Sonra ne yazık ki bu trendin de altına sarkmış. Uzun bir dönemdir. Bakın şu bölgeden beri düzeltme halinde. Neresi? Kasım iki bin yirmi dörtten beri bir yıldır bir düzeltme halinde. Bir de arkadaşlar yani bu düzeltme halindeki şirketlerde özellikle ya da düşük aşağıdaki şirketlerde alım fırsatı olarak görünüyor. beş günlük hareketli ortalamaları yukarı kesen şirketler. Bakın şöyle bir baktığımızda BIST yüz içinde bulunan şöyle tablolar da var. Finnet paylaşmış bakın. Anadolu Sigorta, Batı Söke, Sabancı Holding, Kardemir. Bakın yirmi beş liraymış. Haftalık getirisi bir doksan dokuz yüzde. Aylık getirisi yüzde yedi eksi. Bir yılda. Bakın aynı yerinde duruyor hemen hemen. Halen yüzde eksi. Yani aşağıda ama şu anda beş günlük hareketli ortalamasını yukarı kesmiş. Bu da aslında kısa vadede para kazanmak isteyenler için belki de yani beş günlük on günlük bir süreçte ya ben işte on bin lira param var, bu on bin lirayla iki bin lira kazanayım yeter diye düşünenler için belki de bu beş günlük hareketli ortalamaları takip etmek. Ya da ya benim elime biraz para geçti, işte ben uzun vade biriktirdiğim hisselere şöyle bir bakayım. Örnek veriyorum, ben işte uzun vade Petkim'i biriktiriyorum. E, Petkim şu an bir yıllık düzeltmesinin en alt bandında diye düşünürsek, değilmiş de gerçi. Öyle düşünürsek, hatta şurayı biraz daha yükselteyim. on beş liradaymış, şu an on yedi lirada ve yukarı kesmiş tekrar bakın. beş günlük hareketli ortalamasını tekrar yukarı kesmiş. Bakın şurası yirmi günlük. E bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bakın şu bölgeye kadar sanki bir fırsat verebilir. on yedi lira on yedi kuruştan on yedi lira yetmiş yedi kuruşa. Daha önce de bu bölgelerden bakın geri dönmüş. Şu bölgelere de çıkabilir bakın. Şurada, şurada, şurada dokunmuş bakın. on sekiz otuz bir. Kısa vade ya pek işte grafiğe baktığımızda da kısa vade al satçı olmadığımız için yani kısa vade baktığımızda ya olur mu olmaz mı diye insan bir düşünüyor.
Kardemir'e bakalım. K R D N R Kardemir. Nasıl yazılıyor bu ya? K R D M D. K R D M D şurası bakın. Bu da hemen hemen aynı bakın Petkim'le. Uzun vade bir düzeltmenin ardından halen Allah bilir bu kaç defa beş günlük hareketli ortalamayı yukarı kesti. Alsatçılar bunu takip etmekten yorulmuyor mu ya? Yani ben şöyle bir baktığımda yoruluyorum yani. Bu kanalın içinde gidiyor işte bu. Bu kanal kolay kolay sanki... Nerede o kanal ya? Paralel kanal. Atın şuradan şuraya kanal. Yani kolay kolay bu kanal hani kolay kolay ne bileyim ufaktan bir yükselme şeyi var ama hani e bu kanalın içinde de gitmeye devam edecek. Öyle görünüyor yani. E borsamızda ne istediğimiz hedefler geliyor. Ne beklediğimiz haberler geliyor. Şu anda halen bir düzeltme sürecinde. Bakalım daha ne kadar sürecek. Ama en büyük önümüzdeki duvar ne diyorduk biz hep? Faiz. Bu faiz süreci bitene kadar sanki biz bu düzeltmelere devam edeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın Şişecam, Doğaç, Medical Park. Bunlar hep beş günlük hareketli ortalamasını yukarı kesmiş. Vestel, Ege Endüstri. Yani kısa vade şirket arayanlar bunlara bakabilirler. T S K B var, Ülker var, Garanti Bankası var. Gübre fabrikaları, D A P gayrimenkul var bakın. Enerji Enerji var. Neymiş? on liraymış şu anki fiyatı. Haftalık getirisi dört otuz dokuz. Aylık getirisi yedi seksen üç. Yıllık getirisine bakar mısınız ya? yüzde yüz kırk. yüzde yüz kırk kazandırmış bir yılda. Ve tekrar düzeltme yapmış. Tekrar şu an beş günlük hareketli ortalamasını yukarı kesmiş. Enerji Enerji. Nerede o? Şuradaydı. Evet. Bak bir düzeltme yapmış ufaktan. Sanki tekrar yani şurada hani flama, flama var diyeceğim. Yok. Üçgen var diyeceğim. Yani şöyle baktığında şu bölgede sanki bir flama var gibi görünüyor ama oluşur mu? Takip etmek lazım böyle şirketleri. Uzun vade biriktirenler öyle takibe pek gerek duymuyor arkadaşlar. Açın bilançolar geldiği zaman okuyun. Konjektürel şöyle kötü haberler geldiği zaman, çok düştüğü zaman ekleme yapın. Kısa vadeciler her gün açsın ekranı baksın. Seyretsinler. Kolay iş değil o iş. Görüşürüz tekrar.